Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlerle birlikte C S G O'da nasıl bedava, ücretsiz skin alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle aşağıdaki aa, aşağıda aşağıda açıklamada vermiş olduğum linke giriyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir site, C S G O Changer diye bir site. Ee, böyle bir bok işte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı. Ee, gördüğünüz gibi hiçbir skin yok bende. Şöyle göstereyim. Bıçak olsun, Glock olsun, şöyle A W P olsun, hiçbir skin yok. Zaten diğer videolardan da bilirsiniz arkadaşlar. Ve şimdi e, ne yapacağız? Hilemizi aktif edeceğiz arkadaşlar. Hilemizi nasıl aktif ettiğimizi hemen görelim. Oradan sonra tekrar oyunumuza dönelim. Evet arkadaşlar, şimdi ee, nasıl hileyi aktif ettiğimizi onu göstereceğim. E, indirdiğimiz dosyalar burada gördüğünüz gibi oyun açık. E, gördüğünüz gibi şimdi C S G O Changer yazan olaya basıyoruz. Bu dediğim gibi e, şöyle yükleyecek bunu. E, yüklediği zaman e, bir bunun da üç dört dakikası falan oluyor. Hemen yükleniyor zaten, kısa bir şey. Sonra burada gördüğünüz Rusça yazan, nalet Türkçemiz orada yok, kullanılmamış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar orada kırmızı büyük bir buton var. O butona hemen basıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir bekliyoruz ki e, biraz şey olsun, yani kendine gelsin uygulama. Ve sonra buna basıyoruz arkadaşlar. Üçüncü yukarıdakine, en üstteki şeye basıyoruz ve bu geliyor. E, böyle bir şey açılıyor. C S G O e, Changer nasıl okunuyor bilmiyorum. Sonra evet arkadaşlar, o açıldıktan sonra şöyle, ben buraların ne işe yaradığını gerçekten bilmiyorum. Ee, R H B, M R H B diyor. Oralara hiçbir fikrim yok. Ben bilmediğim için göstermiyorum. Siz de e, tıklamayın. Belki bir şey olur falan. Ban yersiniz. Başka bir hile mile açar. Çünkü aim falan bunny hop yazıyor altta. Neyse arkadaşlar, direkt e, F skin Changer yazan şeye basıyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar, böyle bir yer açıldı. İlk internet sitesine giriyor bayağı bir Steam, Steam Store falan filan, öyle saçma sapan sitelere giriyor. Oradan sonra arkadaşlar biz yine buna bastığımız zaman şu siyah şey gittiği zaman direkt oyunumuza dönebiliriz arkadaşlar. Hemen e, oyunumuza dönelim. Evet arkadaşlar, gö-, e, şimdi oyunumuza geçtik. Gördüğünüz gibi elimde StatTrak, A W P hiper canavar var. E, StatTrak var gördüğünüz gibi. E, şöyle Glock solugan var. Solugan ne abi? Solgun var. Elimde gördüğünüz gibi karambit var. E, şöyle. Şimdi arkadaşlar merak ettiğiniz konu, bunu nasıl yapacağız? Şimdi klavyemizde bulunan, e, numpad'in üstünde bulunan, numlock'un üstünde bulunan home tuşu, hemen buluyoruz home tuşunu ve home tuşuna biz bir kere basıyoruz. E, şöyle elime ne alalım? Deagle alalım mesela. Evet, gördüğünüz gibi s-, böyle bir Deagle'ım var. StatTrak bu da. E, şöyle gördüğünüz gibi.
Şunu vuracağım ya. Ha. Gördüğünüz gibi e, StatTrak bir e, Deagle var ve bu Deagle'ın skinini değiştirmek istiyorum. Home tuşuna basıyorum bir kere. Gördüğünüz gibi burada bir sürü skin var. Mesela bunu seçiyorum ve gördüğünüz gibi direkt skinimi değiştiriyor. Bu kadar kolay bir kullanımı var. Buradan bıçağımı değiştirebiliyorum. Mesela e, bayonet almak istiyorum. Gördüğünüz gibi bayonetim var şu an. Hemen bayoneti değiştirmek istiyorum. Boyu bıçağı. Boyu bıçağı alıyorum elime. Şöyle bu boyu bıçağı bildiğin kılıç. Bildiğin Metin iki kılıcı. Buradan hemen şeye basıyorum. Ee, en sevdiğim bıçaklardan Gölge Han. Gördüğünüz gibi bu bıçağa gerçekten bayılıyorum. Buna bir de skin attığımız zaman gerçekten çok güzel oluyor. Evet, böyle bir e, bu da çok kolay gördüğünüz gibi. Bunu değiştirmek de çok kolay. Böyle bir e, kolay bir kullanımı var. Burayı biraz anlatayım. Buradan silahımızı seçebiliyoruz direkt. Gördüğünüz gibi bir sürü silah var zaten. Buraya ne yazabiliyoruz? Buraya gördüğünüz gibi e, silahımıza isim veriyoruz. Onur Samut. Böyle bir e, StatTrak yapmak istiyorsak StatTrak seçiyoruz arkadaşlar. Böyle e, şuna basalım. StatTrak olmasını istemiyorsak kaldırıyoruz. StatTrak olmasını istiyorsak aktifleştiriyoruz bunu. E, gördüğünüz gibi StatTrak. Bu zaten StatTrak. Gördüğünüz gibi böyle şöyle adamları bir indiriyorum ben. O kaçtı. O arkadaş da kaçtı. Çok pro oynuyorum ya harbi. Neyse arkadaşlar, bu kadar kolay bir kullanımı var. Şuradan şurayı anlatayım biraz da size. Buradan da e, mesela şöyle yaptığım zaman silahtaki e, değişikliği görebiliyorsunuz. Bu bayağı bir kullanılmış oluyor silah. Ama siz ve benim gibi herkes bunu böyle kullandığını biliyorum. Fabrikadan yeni çıkmış oluyor buraya bastığımız zaman. Ve buradan da e, böyle gördüğünüz gibi stickerlar yapıştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir sürü sticker var. İstediğiniz birini yapıştırabilirsiniz. Bu kadar kolay arkadaşlar. Ee, bu kadar kolay bir yapım şekli var. Şuradan bir tane e, kelebek alacağım. Ben kelebek kullanıyorum. Bu e, solgun kullanıyorum her zaman. Bir karambit falan kullanıyorum bazen. İşte öyle arkadaşlar. Ee, bu kadar kolay bir e, hile. Yani ama ban yemedim dediğim gibi.
Ee, ama ban yersem size haber vereceğim. Ee, belki bir iki gün içinde yapıyorlardır bana, bilmiyorum. Zor görülüyordur belki de falan filan. Öyle bir muhabbet olabilir. Gerçekten arkadaşlar kend, ya bir kere C S'de e, hiç gerek yok skin'e. Neden? Silah güçlendirmiyor. Hiçbir boka yaramıyor. Yani hiçbir boka yaramıyor bu skinler. Sadece göz zevkiniz için e, önemli. Yani güzel bir duruşu var. E, bunu da zaten e, bir kere zaten başka kimse göremiyor. E, sadece siz görebiliyorsunuz. Yani bunu sadece siz görüyorsunuz, siz yaptığınız için. Yani başka bir insan göremiyor elinizdeyken, ama yere böyle attığımız zaman şöyle görünüyor. Ama size görünüyor işte. Mesela sizin silahınızı e, oyuna girdiğiniz zaman başka biri aldığı zaman onun elinde de gözüküyor ama o göremiyor işte. Öyle bir şey var ama olsun. İşte göz zevki için gerçekten güzel bir şey. Hmm, arkadaşlar başka diyecek bir şey yok bunda. Ee, böyle güzel. E, bir de şeyi söyleyeyim. Ee, siz şimdi botlarla girdim diye e, gerçekte yani rekabetçiye falan filan girmiyor sanmayın böyle hileyle. Ee, giriyor. Yani öyle bir şey yok. Gerçekten de giriyor yani. Böyle bir sıkıntısı yok yani arkadaşlar. Ee, böyle başka bir anlatacak bir şey yok. Eğer sorunuz olursa arkadaşlar bana yazmaktan çekinmeyin. Hemen yorum olarak belirtin, zaten ben size yardımcı olurum. Ee, böyle de bir şey var. Kolay bir yapımı var. Ve güzel de bir kullanışı var arkadaşlar. Çok kolay. Yani daha başka bir şey demeyeceğim buna, e, buna bunun için. Ee, böyle daha çok C S, C S G O'da anlatım, böyle e, bilgi verici videolar istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Gerçekten yorumlarınızı okuyorum ve güzel yorumlar yapıyorsunuz. Onları çok seviyorum, mutlu oluyorum arkadaşlar. Daha çok video gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olmayı unutmayın dediğim gibi. E, açıklamada bulunan sosyal medya hesaplarımdan beni takip edebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Ay ananı sikeyim o direğe oraya. Hadi lan. Vur lan. İşte bu lan. Ya Onur Samut coştu.